Dankeschön. Selam arkadaşlar. İsviçre'de herkese selam. B M W G S Adventure otomat olan benim sipariş verdiğim motor. Bugün gene testi açmışlar. Bunu bir deneyeceğim. Sipariş verdiğim için tam alıcı gözüyle bakıyorum buna. Bir otomatı falan tam bir deneyim. Bence buna bir yazılım atmışlardı bu otomatla ilgili. Bir de birkaç tane şeyi izledim. Motor bloğunu. Ah. Abi benim motor iki ay sonra geliyor. Abisi motor güzel. Bunun sesi de güzel bak. Geçen bindim. Herhalde bunun rodajı bitmiş, ondan mı oluyor? Bilmiyorum artık. Şu motoru bir değiştireyim. Enduro, Rain, Road, Dinamik. Tamam. Şu şeyi de bir spora alsalım, alalım. Arkadaşlar daha önce ben bu motora bindim. Sesi değişik geliyordu. Herhalde rodajdan dolayı. Bence bunun rodajı bitmiş. Sesi daha güzel geliyor. Bir ara ben egzozu değiştirmeyi düşünüyordum. Ama gerek yok. Bunun sesi de çok hoş geliyor. Ben şimdi manuel kullanayım. Sonra şeye geçerim. Otomata. Arkadaşlar ben bunu aldığımdan dolayı gerçekten iyi karar vermişim. Vitesleri iyi geçiyor. Alt devirlerden. Bak şimdi dörte gidiyorum. A beş süper, hiç hissetmiyorsun. Düşüreyim. Yo süper. iki bin devirde falan yüksek vitesten düşür, hiç sorun yapmıyor. Bak ha. Ha yok süpersin. İyi güzel. Çok güzel. Süpersin. Bak arkadaş bana işaret etti. Radar varmış. İyi ki bizi uyardı.
Arkadaşlar bu cam tam kalkmış mı? Bence tam kalkmış. Radar neredeydi? Bence şu ileride radar vardı. Ha bak ileride. Bak radarı görüyorsunuz sağda. Harikasın. Harikasın abi. Baksana virajlara nasıl yatıyor. Vay senin ciğerini yiyeyim. Apaçilik biraz yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar iki ay sonra bu motor geliyor. Ben siparişini verdim. Şimdi orada geçerken baktım gene bugün yarın testi açmışlar bir sürü motorları. Ben dedim ben bunu bir daha deneyeyim. Bu otomatı kısa mesafede sürmüştüm. Ama şimdi manuel kullanıyorum. Manuel çok hoşuma gitti. Biraz sonra otomata geçeceğim. Ee, iyi karar vermişim otomattan dolayı. Tabii gene söylüyorum. Ben çok bu paslara gittiğim için otomat çok işime yarayacak. Bak şimdi hiç debriyaj kullanmıyorum. Tak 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 iniyor. Heh. Şimdi otomatı aldım. Bir de otomatta deneyelim bakalım. Manuelde çok güzel. Hoşuma gitti. Otomatta manueli kullandığın zaman süper. Ayakla değiştirdiğim zaman var ya. Bir daha yapayım. Yo, çok süper. Harika bir şey. Bak şimdi ayakla değiştiriyorum ama otomatta hiç hissetmiyorum. Çok güzel. Süpersin. Şimdi düşürüm. Çok güzel. Şimdi kendi düşürsün. İkiye düşürdü. Abi şimdi altmışla gidiyorum, dörtle gidiyor.
Abi neyini çok sevdim? Şimdi bu otomatı alıyorsun, ayakla değiştiriyorsun. O süper bir şeydir. O güzel. Bir de ben ee, şeyde biraz korktum. Dedim bu cam indirmeyle L G ısıtma. Belki ana menülere falan giriyorsun. Yo, şurada bir düğmesi varmış. Ha, basıyorum bak. Ha, burada hepsini değiştirebiliyorsun. O güzel. Tamam, o güzel. Ben bilseydim bunun e, tur camını takardım abi. Bu cam biraz bana düşük geldi gibi geldi bana. Arkadaşlar ben ne kadar motoru test ettim. Siz de gördünüz. Ben bunda kendimi çok emniyette hissediyorum. Yani sanki altımda bir bisiklet var gibi. Hiç ağırlıkmış, mağırlıkmış. Hiçbir şey hissetmiyorum. O konuda baya güzel. Arkadaşlar otobana giriyorum. Kusura bakmayın. Bu blok iyi olmadı. Hep bu L G ısıtmayla uğraştım. Süpersin. Ben bunun videonu yükselttim abi. La bak orada radar vardı. Hiç dikkat etmedik de. Harikasın. Ben gideyim. Şu camıyla şeyi kaldırayım. Vidonunu. Aslında vidonu bekleyeyim ya. Olmasa ben Türkiye'de yaparım bunu. Arkadaşlar benim sipariş verdiğim bu motorun hangisidir? Otomattır. Bak burada otomat gösteriyor. Şu anda manueldeyim. Bak. Şimdi yüzle gidiyorum bak. Düşürüyorum. Hiç hissetmedim. Bak altıya attım. Gene hissetmedim. Burada çıkalım.
Manuelde bir güzelce bu vitesi kullanalım. Nasıldır, nasıl değildir. Aslında rüzgar almıyorum ya. Bence onlara sonraki iş. Başka yerde de bence sipariş verebiliriz. Abi virajları olsun, duruşu olsun, kalkışı olsun. Dört dörtlük değil, gerçekten beş beşliktir. Abisi bu lambalarda duruş falan var ya, kendiliğinden düşürdüğü zaman çok harikadır. Dur bir kendim değiştireyim. Aa, çok güzel. Abi otomata bırakmasam. Ha güzel. Yo yo. Kendin değiştirdiği zaman güzel oluyor. Yok abi. İyi karar vermişiz. Şimdi motor çok heybetli görünüyor ya. Bindiğinden heybette eser kalmıyor. Yani ben o kadar motor sürdüm. En rahat ettiğim, en kendimi güvende hissettiğim, hiç kaba olmayan bu motordur. Yani ilk başta ben de şey yapıyordum. Ya çok heybetli, meybetli falan, şehir içinde nasıl kullan? Ben size bir şey söyleyeyim. Samimi söylüyorum. Bu benim skuterda daha kolay. Dengesi benim skuterıma on çeker. Abi şu da var bak, manueldeyken diyelim ikide üçte duruyorsun ya, otomatik kendi vitesi düşürüyor.
Şimdi burada sezon açılıyor ya. Ondan dolayı bütün motor firmaları bence testi açmışlar. Bu Ducati'de de bana şey geldi. Bir mail geldi. Yarın da herhalde açık bunlar. Zaten Ducati'nin hepsini de ben şey yani bu Multistradaları V dört S, V dört şey V iki S'i de ben denemiştim zaten. Şkut. Abi motor budur. Çok güzel. Aa, baksana bunları hepsini teste koymuşlar. Aa, şuradakileri var ya. Ben bunları hepsini sürdüm. Yok. Şu şeyleri sürmedim.